Adem abi. Bunda fazlalık kablo var.
He?
Fazlalık kablo var bunda. Fazlalık kablo var Adem abi bunda.
Nasıl fazlalık kablo var ya?
Ha?
Allah Allah.
Fazlalık abi.
Anasını sattım. Her gelmeye bir parça artıyor. Arabada bir şey kalmadı ki ya.
Ne kaldı? Bir far çerçeve mi kaldı?
Allah Allah.
Bizim günahımız ne abi?
He?
Bizim günahımız ne?
İyi ki kaportacı maportacı diyorsun ya. Yoksa kaportayı da alacaksın.
Ne alaka Adem abi ya, Allah'ım.
Artırıyorsun da hep.
Arttırıyor mu?
Ha.
Sen bu adama doğru adamı bilmez.
Şimdi gün, günde bir parça artırıyorsun.
Hı?
Ben de her gün buraya geldiğime göre ayda ne yapıyor? otuz parça değil. Ne kaldı? Bir şey kalmadı.
Nasıl oluyormuş o?
Allah Allah.
Hı?
Öyle olunca öyle oluyor da.
Ne bileyim ya.
Aa şu kablo ne?
Sinyal versene.
Hani lambalar yine yanmıyor?
Tamam. Hangi lambalar yanmıyor?
Öteki lambalar. He? Bu lambalar yanıyordu zaten.
Hangi lamba?
Ötekiler yanmıyor, saatin şeyin lambası.
Beni ya. Ha ben sana dedim biliyor musun Adem abi? Beni yanlış anlama. Bu arabaya kim bindi abi?
Ya yanlış anlama da sen yanlış doğru anlatmıyorsun ki. Doğru doğru hiçbir şey yok. Aa, orada kablo açık var.
Ben yaptım ben.
Bu ne var?
Bizi videoya mı aldın Turgut?
Allah.
Bırak Allah'ını seversen. Ver şu telefonumu ya.